كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Ey Selman! Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki o zaman zalim ve zorba yöneticiler olacak. İslam'la amel etmeyen yöneticiler olacak ve vezirleri yani yardımcıları fasıklar olacak. Ya. Evet, oluyor mu? Oluyor. Başladı. Başladı arkadaşlar. Muhtarlardan, belediye başkanlarından yukarı doğru gidiyor. Zalimlik, zorbalık diğer ülkelerde var. Çoğu Müslüman ülkede bu var. Zalimlik, zorbalık var. Nasıl var? Şu anda mesela bu şey var bu. Dubai'nin kralı mıdır? Başkanı mıdır onun? İngiliz köpeği var ya, İngiliz uşağı. Selman değil. Selman Arabistan. Öbür her neyse. Unuttum, ismi lazım değil. Geçen denk geldi. Adamın kızı adamdan kaçıyor. Benim babam zalim zorba diye. Adamın karısı adamdan kaçıyor. Zalim zorba diye. Öyle diyorlar, dışarıdan gördüğünüz gibi değil. Bu adam ne zalim, bu adam ne zorba. Öyle adam, böyle adam. Öbür tarafa bakıyorsun. Suud yönetimi. Allah muhafaza. Öbür tarafa bakıyorsun. Bilmem nerenin işte emiri diyorlar. Onlarda emir var. Allah muhafaza. Yönetimler zulmedecek, halkına zalimlik edecek. Abi geçen konuştuk Türkmenistan'da, Doğu Türkistan'da değil, Türkmenistan'da başa geçen bir Yahudi uşağı milletin anasını ağlatıyormuş şu anda. Ve ne dedik? Fasık vezirler. Yani günahkar bozuk vezirler. Peki buna nasıl bir örnek verebiliriz? Firavun ve Haman. Hazreti Musa Firavun'a emri bil maruf yaptı. Tebliğ yaptı. Dedi ki ey Firavun, dedi beni iyi dinle. Bak dedi 400 senedir yaşıyorsun. Ne başın ağrıdı ne dişin ağrıdı. Firavun 400 sene yaşadı, bir kere başı ağrımadı. Bir kere dişi ağrımadı. Bir sofraya oturuyordu, bir deve yiyordu. 40 gün helaya çıkmıyordu. Evet. En sonunda işte bende bunlar varsa ben dedi tövbe aşağı, ben dedi Allah'ım dedi. Hazreti Musa dedi ki bak ey Firavun, sana dedi bir teklifim var. Bak dedi bana iman et. Dedi bir 400 sene daha yaşayacaksın. Yine dedi kral olacaksın. Dedi ne başın ağrıyacak ne dişin ağrıyacak. Yine aynı ihtişamın devam edecek. Dedi ki sadece La ilahe illallah Musa Kelimullah diyeceksin dedi.
Firavun'un aklına yattı. Evet. Firavun dedi ki tamam benim işime gelir dedi. Müslüman. Yani Müslüman olacak Firavun. Kabul edecek. Dedi tamam dedi, ben dedi bunu bir düşüneyim dedi. Haman geldi. Haman kim? Yardımcısı, veziri. Ya dedi ki Firavun sen dedi koskoca Firavunsun. Bak dedi sen böyle bir ihtişamın var. Sen dedi alemlerin Rabbi tövbe haşa Allah'sın dedi ona. Sen şimdi dedi Musa'nın Rabbine iman edersen sana demezler mi? Koskoca Firavun Musa'nın Rabbinin kulu oldu demezler mi? Firavun kendine gel dedi. Zındığı görüyor musun zındığı? <laughs> Görüyor musun zındığı? Ya Firavun iman edecek de. Firavun iman edecekti. Kabul etti hatta yani tam kıvamına geldi. Görüyor musun veziri? Ne dedi? Ey Firavun sakın ha dedi. Musa'nın Rabbine kul olma dedi. Bak sen zaten dedi alemlerin Rabbisin dedi ya. Sen görmüyor musun dedi ya. Ne başını ağrıyor ne dişini ağrıyor. Sen 10 numara adamsın, kralsın dedi ya. O zaman Firavun çark etti. Al sana vezir, al sana yardımcı. He? Firavun'u cehennemin dibine sokan şeylerden biri de Haman'dır. Evet. Bu hani biz bazen böyle kafirleri top 5'ini sayıyoruz. Top 5. Ne diyoruz? Ebu Cehil, Firavun, Nemrut, Haman. Başka kim vardı? Karun. Anladın mı? Top 5. Bak düşün ya, Haman listeye girdi yani. Niye? Firavun'u yoldan çıkardı. Ya arkadaşlar çok ince mesele bunlar ya. Bak bunun asıl biz bunu nasıl örnek alacağız biliyor musunuz? Namaza başlayacaksın. Tövbe edeceksin. Niyet ettin. Arkadaşına bu meseleyi açtın. Ya dedin Ahmet, Mehmet, ya dedin bak biz böyle bozuk adamdık. Ben işte tövbe etmeye karar verdim. Ya acı sen falan. Anında bırak. Vallahi bırak. Selamı da kes. Kes selamı. Oğlum sen benim arkadaşım değil misin? Ya sen beni cehenneme mi sokmak istiyorsun? Ya senin hoşuna gitmesi lazım. Ben tövbe ediyorum, Allah'a dönüyorum. Sen niye böyle yapıyorsun diyeceksin değil mi ona? E sen benim arkadaşımsan benim iyiliğimi istersin. Benim iyiliğimi isteyen adam beni cennette görmek ister. Beraber el ele cennete girelim der. Ben namaza başlayacağım diyorum. Sen diyorsun ki hayırdır ya. Yürü git lan diyeceksin. Kes. Al sana Haman. O arkadaşın Haman'dan hiç farkı yok. Hakikaten yok. Adam iman edecekti ya. Firavun şartları da kabul etti yani. Hani ver dedi, noterden tasdikli onaylı yani, sıkıntı yok. Ama ne yaptı? O iblis. Ya o yüzden arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Etrafınızda tövbe eden arkadaşlarınıza bunu söyleyin. Elhamdülillah buradaki arkadaşlarına şüphemiz yok. Ama etrafınızdaki arkadaşlara uyarın. Bak mübarek de. Bak işte namaza başladın de. Namaza yeni başlayanlar için söylüyorum. Bak de namaza başladın. Kötü arkadaşlarını terk et de. Terk etsinler.
Ama ilk başlarda terk etsinler. Niye? Temelli terk etme. Öyle küslük yok. Uzaklaş. Camiden eve, evden camiye çok gözükme. Görürsen selamünaleykümle uzaktan geç. Daha sonra onlar zaten senin bu ahvaline alışacaklar. Seve seve alışacaklar. Mecburlar. Ne yapacak? Konuşmuyorsa da kendisi bilir. Anladın mı mevzuyu? Belli bir şey sonra zaten kıvama gelince normal gelecek. Evet, çoğu kardeş çünkü ya bazı arkadaşlar var. Eskiden mesela adam takke takamıyordu. Şimdi çekinmeden takıyor. Niye? Kıvama geldi. Oturdu o iş onda. Ha, bazıları da vardı. Eskiden takke takıyordu. Şimdi Allah selamet versin yani takke nedir bilmiyor. Allah onlara da takke nasip etsin. Amin. Evet. Allah başta bana takke nasip etsin. <laughs> Neyse. Hakkıyla takkeyi nasip etsin. Evet, takke takıyoruz ama hakkıyla takmak lazım. Hakkı derken hakkı bulut değil yani arkadaşlar. Şimdi kıymetli kardeşlerim, şu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine sarılma meselesi var ya, çok önemli mesele. Bu işte zalim zorba yöneticiler, sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit edersen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzersen, kılığınla, kıyafetinle, her halinle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönelirsen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzediğin için ne olacak? Allah Celle Celaluhu seni dokunulmaz yapacak. Dokunulmaz. Kimse sana karışamaz arkadaşım. Evet. Kimse sana karışamaz. Niye? Çünkü sen Allah Celle Celaluhu Habibim, yani sevgilim dediği kişiye benziyorsun. Hadi bakayım bir delikanlı sana karışsın. Niye? Örnek verelim. Kılığın kıyafetin tamam. Sen namazlardan sonra okunacaklar var. Yatmadan önce okunacakları var. Bunlar sünnettir. Bak ne dedik? Sünnet üzere hayat. Sünnet üzere olan bir kişi kimse dokunamaz. Karışamaz. 2 2 daha 4. Ebu Hureyre. Ebu Hureyre. İyi dinle burayı. İran Kisra'sının karşısına çıktı. Başladı bunu anlatmaya. İman et bilmem sayıyor da sayıyor. Ebu Hureyre ya saydırıyor da saydırıyor. Kisra dünyayı titretiyor. Amerika. Şu anda Amerika'sı. Kisra ayaklanıyor, yerine geri kaçıyor. Ayaklanıyor, bir şey diyor, yerine geri kaçıyor. Ebu Hureyre emri bil maruf yapıyor, çıkıyor gidiyor. Diyorlar ki yahu sen diyorlar koskoca Kisra'sın. Ya bacak kadar adama niye baş edemedin diyorlar ya. Ebu Hureyre de hani zayıf çelimsiz bir sahabe. Diyor ki ben ona her ayaklandığımda yanında iki tane aslan üzerime sallıyordu. Al bakalım Müslüman. He?
Sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzersen vallahi de billahi de tallahi de kimse sana zarar veremez arkadaşım. Veremez. Allah koruyor. Allah Celle Celaluhu. Ya. Evet. Ne dedik?